Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Değerli arkadaşlar, önceki derslerimizde bildiğiniz üzere e, isimler ve sıfatlar üzerinde durmuştuk. E, bu dersimizde de zamirler üzerinde şöyle e, güzel özet bir şekilde bazen de ayrıntılara girelim, e, duralım ve e, konumuzu pekiştirelim. Sevgili arkadaşlar, zamirlerin diğer ismi adıllar olarak geçiyor biliyorsunuz. E, cümlede ismin yerini tutan e, ve isim olmadığı halde isim gibi kullanılan kelimelere biz zamir diyoruz. Demek cümlede ismin yerini tutacak ve isim olmadığı halde isim gibi kullanılacak. Dolayısıyla ismin aldığı tüm ekleri alabilecektir zamirler ve almaktadır. Ve arkadaşlar zamirler aynı zamanda tamlamada kurmaktadır. Biraz sonra özelliğini söyleyeceğiz. Sadece tamlayan oluyor. Ve e, zamirler e, aynı zamanda isim soylu sözcüklerdir. Yani isim soylu sözcük dediğimiz zaman hemen aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Makmek ekini alamaz. Yani eylem bildirmez. Eylem bildirmediği için de makmek ekini almaz. Biz isim soylu sözcüklerle e, fiilleri e, ayırmak için makmek ekini getirerek e, onun makmek eki alıp almadığına bakıyoruz ve içinde bir eylem anlamı taşıyıp taşımadığına bakıyoruz arkadaşlar. Zamirler de bu anlamda e, eylem e, değeri taşımazlar. E, ad soylu, ad soylu sözcüklerdir. E, bu açıdan makmek ekini almazlar. Şimdi zamirleri çeşitlerine ayırarak e, inceleyelim ve özelliklerini görelim. Şimdi değerli öğrencilerim, e, birinci e, zamir çeşidimiz şahıs zamiri, yani kişi adıllarıdır. E, çocuklar, kişi adlarının e, yerini tutan e, zamirlere, adıllara biz kişi zamiri veya e, şahıs zamiri diyoruz. Bunlar şunlar: ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu kelimeler kişi zamiri olarak ne yapılmaktadır cümlede? Kullanılmaktadır. Bir e, türümüz e, işaret zamirleri. E, isimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlere biz işaret zamiri diyoruz. Bunlar bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki gibi zamirlerdir arkadaşlar. Bu zamirleri gördüğümüz zaman bunların birer işaret zamiri olduğunu hatırlayacağız. Burada bir e, dikkat çekeceğimiz bir husus olacak arkadaşlar. O ve onlar kelimeleri insan için kullanılmışsa kişi zamiri, insan dışı varlıklar için kullanılmışsa işaret zamiridir. Belgisiz zamirler de bir diğer çeşit e, zamirlerden isimlerin yerini belirsizlik yoluyla e, tutan e, zamirlere biz e, belgisiz zamir diyoruz. E, belgisiz zamirlerin e, bir kısmı esasen e, belgisiz e, zamirdir. Bir kısmı ise arkadaşlar Belgisiz sıfatların e, ek almasıyla, yani isim çekim eki almasıyla e, zamire dönüşmüş e, halidir. E, zamire dönüşmüş şeklidir arkadaşlar. Bunlar e, şu zamirlerdir arkadaşlar. Birisi, e, biri, birileri, kimi, e, kimisi, kimileri, hepsi, tümü, tamamı, bütünü, bir kısmı, bazısı, bazıları, hiçbiri, kimse, hiç kimse, herkes, şey, her şey, hiçbir şey, azı, çoğu, pek azı, pek çoğu, başkası gibi kelimeler değerli öğrencilerim belgisiz zamir olarak kullanılan zamirler. Örneklere bakalım. Metnin bir kısmını yazabildim. Bundan kimsenin haberi yoktu. Birisi sizi arıyordu. Herkes her şeyi bilemez ki. Soruların tümünü çözdüm. Başkası işime karışmasın. Ve dördüncü e, zamir çeşidimize gelelim arkadaşlar. Soru zamirleri. Soru zamirleri de arkadaşlar isimlerin yerini soru yoluyla tutan zamirlere verilen isimdir. Bunlara verilen cevaplar ya zamirdir ya da isimdir arkadaşlar. Demek ki soru zamirlerinin cevabı da ya zamirdir ya da isimdir. Şimdi bakalım örneklerimize. Bu dükkanı kim kiralamış? Şimdi arkadaşlar buradaki kim nedir? Soru zamiridir. Ee, soru zamirinin cevabı da ya isimdir ya da zamirdir. Şimdi biz bu sorunun cevabını verelim kendimize. Mesela bu dükkanı kim kiralamış? Bu dükkanı babam kiralamış. Bakın ne oldu? Babam bir isimdir ve kim zamirinin e, oradaki yerine getirebiliyoruz. Dolayısıyla oradaki kim nedir? Bir soru zamiridir. Kime teslim edelim belgeyi mesela? Ahmet'e, Mehmet'e, babama, anneme, oğluma mesela. Bakın orada ne yapıyor? Yerine bir isim geliyor. Demek ismin yerini tutuyor. Kim? Kime? O zaman soru zamiridir. Bunların kaçını tanıyorsun cümlesinde kaçını derken gene, gene aynı şekilde bir varlığın yerini tutuyor. Kitabı nereden almışlar derken gene burada da bir varlığın yerini tutuyor. Görevli. Değerli öğrencilerim, bir diğer e, zamir çeşidimiz dönüşlülük zamiridir. E, kimi kaynaklar dönüşlülük zamirini kişi adılı, kişi zamiri olarak da e, bu kaynak eserlerde e, nitelendirmektedirler. Biz burada ayrı bir zamir olarak e, gösterdik. Karşınıza çıkarsa o şekilde de adlandırabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kişileri pekiştirerek belirten ve yüklemdeki işi yapan kişiye döndüren zamire biz dönüşlük zamiri diyoruz. Zaten dönüşten de anlayacaksınız. E, yüklemdeki işi yapan kişiye döndürüyor. Bundan dolayı buna dönüşlük zamiri e, denmektedir. Ve arkadaşlar dönüşlük zamiri kendi kelimesidir. Bir yerde kendi kelimesini görüyorsanız o zamirin dönüşlük zamiri olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar e, bu zamir şahıs zamiri olarak yani kişi adılı yerine de kullanılabilir demiştik. Bundan dolayı kişi zamiri olarak da bazı kaynaklarda geçmektedir. Ama esas adı bunun dönüşlülük zamiridir değerli öğrenciler. Şimdi örneğimize bakalım. Buna kendiniz karar verin veya ona kendiniz karar verin cümlesinde burada kendi kelimesi bakın nız niz e, eki alarak ne yapmış? E, çekime girmiş. Kendiniz karar verin cümlesinde e, kendiniz nedir orada? Bir dönüşlülük zamiri. Yine kendisine söylemiştim cümlesinde kendisi ne yapmış? Orada çekim eki alarak cümlede kullanılmış. Burada da dönüşlük zamiri olarak karşımıza ne yapmaktadır arkadaşlar? Çıkmaktadır. Değerli öğrencilerim, özne ile birlikte kullanılınca pekiştirme görevini dönüşlük zamiri ne yapmaktadır? E, görmektedir. Örnek verelim. Buna siz kendiniz karar verin cümlesinde siz öznesini ne yapmaktadır? Pekiştirmektedir. Yani özneyi vurgulamakta, pekiştirmekte, ön plana çıkarmaktadır. Yemekleri ben kendim hazırladım derken gene burada özneyi ne yapmış? Pekiştirmiş. Hasta kendisi istememiş kimsenin gelmesini derken gene özneyi ne yapıyor? Pekiştiriyor değerli öğrenciler. Şimdi ek halindeki zamirlere e, geçelim. E, iki tane ek halinde zamirimiz var. Bunlardan birisi ilgi zamiri, diğeri iyelik zamiri. Ek halinde olan zamir isim tamlamalarında düşen ismin yani tamlananın yerini tutar ve daima kendisinden önceki kelimeyle bitişik yazılır. Bitişik yazılmasının sebebi de ek oluşturur. Ekranda gördüğünüz üzere ki'nin yanında kısa çizgi görüyorsunuz. Bu kısa çizgiyi gördüğümüz zaman bir ekin yanında bunun bir ek olduğunu anlamamız için. Eğer o çizgi olmazsa bu e, bağlaç olarak da algılanabilir. Çünkü bağlaçlar ek olmadığı için, kelime olduğu için yanına herhangi bir işaret konmaz. Dolayısıyla ki bağlacı da Olduğu için dilimizde arkadaşlar ki bağlacıyla karışmasın diye ve ek olduğu için sol tarafına kısa çizgi koyuyoruz ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi örneklerimize bakalım. Benim yazım seninkinden güzel derken orada seninki derken ki senin yazının yerini tutmuş arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, yazının yerini tuttuğu için, yani ismin yerini tuttuğu için e, burada e, ki zamir göreviyle kullanılmış ve ek de olduğu için ki ilgi zamiri olarak adlandırılmış. Ve dikkat ederseniz ki senin kelimesine ne yapılmış? Bitişik yazılmış. Gömleğin kumaşı ceketinkinden kaliteli derken burada e, gömleğin kumaşının ceketin kumaşından daha kaliteli olduğunu e, ifade e, etmiş. Fakat kumaş kelimesinin yerine ki e, ilgi zamiri gelerek e, yerini e, tutmuş arkadaşlar. Sizinkiler yine geç kaldı derken burada sizin tanıdıklarınız, sizin çocuklarınız, e, sizin yakınlarınız gibi bir ismin yerini ne yapmış? Ki eki tutmuş arkadaşlar. E, iyelik ekleri, iyelik zamiri diye de adlandırılmakta ve ek halinde zamir kabul edilmektedir arkadaşlar. E, bunun e, sebebi iyelik ekleri kullanıldığı zaman e, o ekin işaret ettiği e, kişileri ne yapmaktadır? E, kastetmektedir. Ama o kişiler e, cümlede yer almamaktadır. Dolayısıyla yer almadığı için bu iyelik zamirleri o kişileri de e, ifade ettiği için, karşıladığı için e, bunlara biz iyelik zamiri adında veriyoruz. İyelik eklerini eğer kişiler belirtilmemişse. E, örnek olarak şu çekimlere bakalım. Arkadaşım, arkadaşın arkadaşı, arkadaşımız, arkadaşınız, arkadaşları. Çekiminde arkadaşım derken kimin arkadaşı arkadaşlar? Benim arkadaşım. Ama bak dikkat edin, orada benim kelimesini, zamirini görmüyoruz. Arkadaşım derken kimin arkadaşı? Senin arkadaşın. Ama orada bakın senin zamirini görmüyoruz. Arkadaşı dediğimiz zaman kimin arkadaşı? Onun arkadaşı. Ama orada onun zamirini görmüyoruz. Dolayısıyla e, zamirler gelmediği zaman e, çekimde e, iyelik ekleri o zamirlerin yerini tuttuğundan dolayı arkadaşlar buna biz ne diyoruz? E, iyelik e, zamiri diyoruz. E, ve e, ek olarak e, ki ile beraber ek olarak e, zamirlerin görevini e, üstleniyor e, arkadaşlar. Bundan dolayı buna da biz iyelik zamiri adını e, veriyoruz. Gene ikinci örneğimize bakarsak düşüncem, düşüncem, düşüncesi, düşüncemiz, düşünceniz, düşünceleri e, iyelik e, çekiminde iyelik ekleri aynı zamanda iyelik zamiri görevi görmüş ve e, bu şekilde bir kullanıma girmiş e, değerli öğrenciler. Evet, değerli öğrencilerim, e, bu dersimizde de zamirler konusunu beraberce e, gördük, işlemiş olduk. Önümüzdeki ders isim tamlamaları e, ile devam e, edeceğiz. E, isim tamlamaları ve sıfat tamlamalarını e, gördükten sonra da tamlama e, konusundan sonra da diğer kelime türleri üzerinde e, çalışmalarımızı e, sürdüreceğiz. E, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.